Henüz otuz yaşındaydı Cengiz Topel. Kıbrıs'ta Türklere karşı işlenen suçları caydırmak amacıyla yapılan uçuşlarda Rumlar tarafından düşürülen jette bulunuyordu. Paraşütle atlayıp sağ kurtulmayı başarmıştı. Ancak Rum askerlere esir düşmesi sonrası onların işkencelerine maruz kaldıktan sonra şehit oldu. Naaşı yoğun girişimler sonucu dört gün sonra ancak teslim alınabildi. Şehit pilot Yüzbaşı Topel'in naaşını teslim alan Doktor Zihni Uzman o anı gözyaşları içinde şöyle anlatır.
Yapılan o andaki süratli teslim almada o kadar büyük eziyetler görüldü ki bütün vücudunun bütün organlarında, e, e, genital organları dahil bütün eritem, ekimoz, e, mosmor yaralar e, ve e, kanamalar mevcuttu.
iki Eylül'de İzmit'te dünyaya gelen Topel, bin dokuz yüz elli üç yılında Kuleli Askeri Lisesi'nden mezun oldu. İki yıl sonra Kara Harp Okulu'nu bitirerek Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katıldı. Pilotaj eğitimini Kanada'da alan Topel, Merzifon beşinci Ana Jet Üs Komutanlığı'nda göreve başladı. bin dokuz yüz altmış üç yılında yüzbaşı olan Topel, ertesi sene şehit düştü yavru vatana gittiğinde otuz yaşındaydı. Cumhuriyet tarihinin ilk hava harp şehidi olan Cengiz Topel, Edirnekapı'daki Sakız Ağacı Hava Şehitliği'nde toprağa verildi. Cengiz Topel'i vefat yıl dönümünde hayırla yad ediyoruz.